İzleyicimiz Selamun Aleyküm Mürebbi Sahip diye başlıyor ve diyor ki internette bir videoya denk geldim. İki adam Türkçe olarak Kur'an-ı Kerim'e şöyle itiraz ediyorlardı. Kur'an'da dua ayetleri var. Allah dua etmeyeceğine veya edemeyeceğine göre o ayetler Allah tarafından değildir. Yani böyle bir itiraz var. Buna cevap verebilir misiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim şimdi tabii bu tür insanlar maalesef e, maneviyatla bir zerre kadar ilişkisi olmayan, ilgisi olmayan insanlardır. Yani o taraftan böyle ne diyeyim, kuru dallara yapışan insanlar. Ve hatta dünyevi olarak da biraz biraz bilinçli olsalar bu konu bunu ne diyeyim, bilmeleri veya öğrenmeleri zor değil. Bakın şimdi biz hepimiz biliriz. Bazen devlet makam ve bir devlet yetkilisi veya bir devlet dairesi bilgisi az olan birisi yardım etmek için kendi eliyle bir dilekçe yazıp verir, der ki ver buraya. Yani halbuki kendisi o dairede çalışır, kendisi yetkili. Ama adam acıdığı için diyor ki tamam ben yazıyorum, tamam mı? Ve ona ne diyeyim, onu eline tutturuyor. Değil mi? Öyle oluyor değil mi? Hı hı. İnsanlar bunu yapıyor. Bunu yapmıyorsa olsa bile bazen yani bazen yazı veriyor. Bazen ise aynen bu türdeki insanlar karşındakini acıdıkları için ya ben buna yardımcı olayım diye bazen ya dilekçen tamam yaz ama konu şu şekilde olsun. Hatta bazen şu kelimeyi unutma söylemeyi. Bazen bütün ihtiyaçlarını yazsa ama yukarıda muhatap etmese ilgili daireyi bütün ihtiyaçlarını birisi yazsa değil mi? İlgili daireyi muhatap etmese aşağıda da efendim bu işlemi koymanızı rica ederim falan diye yazmazsa işlemi konmaz dilekçe. O zaman böyle birisi, yani bu büyük birisi, büyük sözü geçen birisi, bir dairede çalışan bir kim olursa olsun, o Cumhurbaşkanlık dairesinde olabilir, o valilik dairesinde olabilir, o başka bir merci olabilir. Onlar bu şekilde yardımcı oluyorlar. Peki o, onların yardımcı olmalar it, itiraza neden değildir de neden efendim Allahu Teala veya melekler veya peygamberleri onlar efendim şu şekilde dua edin diyorlarsa bu niye itiraz, itiraz mahallinde efendim? Allahu Teala hiçbir yerde ben dua ederim demiyor ki. Kur'an-ı Kerim'deki ayetler bunlar herhalde okumamışlar bunu tartışan insanlar. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala müminler böyle derler. Değil mi? Sık sık ayetler geçiyor. Veya başka yer kul diye geçiyor. Bunu bu şekilde dua et. Yani kul söyle.
Veya de ki.
Ha değil ki mesela bu şekilde. Tamam mı? Şimdi onun için bu şey mahallinde değildir. Yani itiraz mahallinde değil. Tam tersine Allahu Teala'nın kullarına ne kadar merhamet ettiğinin bir delilidir efendim. Tamam mı? Ve bunu örneğini biz dünyada görüyoruz. Bütün dünyada var. Ama şimdi bunun dışında bakın. Bugünlerde Formlar var. Şimdi bile bu herkes aşağı okur yazarlığı çok olan kişi var. İnternete gidin, orada diyorlar dilekçe nasıl yazılır? Değil mi? Sen o dilekçeyi arıyorsun. Oldu sadece imza atıyorsun. Hiçbir kelime bile kendin tarafından yazmıyorsun. Sadece sana imza atıyorsun. Ve kimse demiyor ki ya bu aslında bu dilekçe senin tarafından değildir ki. Değil mi? Üstünde baksana ne diyeyim o filanca yerden sen almışsın. Ben mesela kendi mesela bazen bu telefonlara falan e, biz Almanca'da Kündigung diyoruz. Yani o söz, çıkış, sözleşme, sözleşme feshediyoruz ya.
Çıkış falan. Hı hı.
Her zaman o, o basılmış olan formu aldım. Değil mi? Orada sadece imzamı attım ve gönderdim, kabul edildi. Çünkü biliyorum ki o şekilde o, böyle bu, bu, bu tür formlar neden var? Orada e, kanun kanuni bazı ifadeler var. Yani biz biz o yasalara göre geçerli olan bazı ifadeler var. Normal vatandaş bunu bilemiyor. Duada da böyledir. Çünkü bu, bu duada bir dilekçedir. Mesela bu form örneği diyecek bizim Fatiha suresi bu bir form örneğidir. Yani Allah-u Teala hepsini yazı vermiş. Ve diyor ki sen tamam bunu senin tarafından bunu gönder. Senin için sadece aşağıya böyle adını ve im, şeyini, imzanı atman yeter. Veya biz dünyada şunu şu örneklerini görüyoruz. Bazen üst bir yetkili birisini yetkili kılıyor. Diyor ki tamam sen kimi bir şey dersen, kime ne diyeyim şefkate bulunursan, kime sen ne diyeyim bir dilekçe yazdırırsan, tamam o benim tarafından gibi kabul ederim. Değil mi? Onu örnekleri de dünyada var. Bazı yetkili diyor. Şimdi e, bunun bir örneği Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kul ya ibadiyellezine asrafu ala enfusihim. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e, kullarına e, de ki ey kullarım. Halbuki Resulullah'ın kulları yok. Kul Allah'ın kulu.
Hı.
Ey kullarım, tamam mı? Kendini zulmeden, tamam mı? Aşırıya kaçan kullarım falan falan böyle, böyle Allah Allah'ın rahmetinden şey olmayın, umudunu kesmeyin. Yani bu demek istiyorum ki e, böylelikle Allah-u Teala bu, bu yolu izlemekle Allahu Teala tıpkı devletin yaptığı gibi başvuranın, başvurunun edeplerini ve yollarını anlatmış, anlatmış oldu. Tamam mı? Kul bilemez. Tamam mı? Allah-u Teala bizzat kendisi o dualar öğretmek suretiyle efendim bu kelimeyle mesela biz bunu biliriz ki önce eğer bir dua kabul edildiyse herhangi bir peygamberin duası, Kur'an-ı Kerim'de var olan dualar, o duanın daha çok kabul ed, e, ne diyeyim, olunma ihtimali var. Bunu mümin kendi tecrübesiyle bilir. Ama bunlar bilemezler. Çünkü bunların e, şey yok. Her şeyde e, kendilerinde işte aklını yürütüyorlar. Ve geçen programda da ben bunu söyledim. Ve bunu sık sık aklımızda tutmamız lazım. Akıl büyük nimettir efendim. Akıl büyük nimettir. Şüphesiz. Ama bu nimet bir sonuca varmak için Bir rehbere muhtaçtır. Eğer o uygun rehber bulmazsa akıl efendim hem kendisi çok çeker hem bizi çok çektirir. Tamam mı? Bundan dolayı efendim akılla insanlar, yani sadece akılla belli bir netice insanlar varamamışlardır. Geçen programda da ben söyledim. Şu anla ilgili eğer akıl bir konuda karar verecekse tecrübeye muhtaç, tecrübe denilen bir rehbere muhtaçtır. Geçmişle ilgili akıl bir konu, ilgili bir konuda karar verecekse akıl tarihi bilgiye muhtaçtır. Peki efendim eğer bu tür konular, bu, bunu insan dokunabilir, koklayabilir, değil mi? Böyle görebilir falan. Eğer burada akıl bu kadar muhtaç ise, yani bir, bir rehbere muhtaç ise, o zaman maneviyat ki akılın alan değildir bakın. Maneviyat akılın alan değildir. Akıl sadece kurcalar sadece. Orada vahiy gibi bir rehbere muhtaçtır. Peygamberler gibi bir rehbere muhtaçtır. Ve bunu, böyle kimselere yani vahiy ve peygamberler rehber edilmeyen insanlar ve sadece akılla her şeyi çözmeye çalışan insanlar, onlar böyle şeyler yani bu, bu maneviyattan uzak olan e, ne diyeyim hmm. o, ve kendilerinin bu alanda kör öldüğünü e, ispatlayan şeyler söylüyorlar.
Tabii bir de şahsi tecrübe önemli bu konuda, değil mi?
Tabii tabii ki önemli. Ama bu şahsi tecrübede biz nereden öğrendik? Peygamberlerden, vahiy alan insanlardan, evliyalardan, onlardan öğrendik.